Üzerinde metamfetamin maddesi renk ve görünüm itibariyle. Bardaktaki de metamfetamin maddesi. Burada bir şey görünüyor. Renk ve görünüm itibariyle siyah poşet parçası içerisinde metamfetamin maddesi. Yine bu poşette de renk ve görünüm itibarıyla metamfetamin maddesi. Şurada renk ve görünüm itibariyle küçük paket halinde metamfetamin maddesi. Burada var abi. Siyah şeffaf poşet içerisinde renk ve görünüm itibariyle yine metamfetamin. Bir tane daha var burada. Şoförün alt kısmında. Renk ve görünüm itibariyle metamfetamin maddesi. Kapat.